Alo.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan? Simidim bitti abi.
Güzel Tayfun.
Benim de atları kesmeye çalıştı. Atlarla kesmeye çalıştı. Great Bombardları da bayağı yeniçeri dizmiştim yani tabii şu ama.
Hindistan'da atlıları geberdi.
<laughs>
Çok iyi.
Orta kurdum, şimdi neyi seçiyorum burada? Ha tamam, topu seçtim.
Gatling.
Topu seçtim, tamam.
Albert spam.
Çabuk kurun lan.
Aynen, ne kadar yavaş kuruyorlar lan.
Oğlum Gatling niye bu kadar yavaş çıkıyor amına koyayım?
Kanka o bedava çıkıyor ama. Bir de 5 tane fort kuracağım.
Okey tamam.
Beşer beşer o zaman hızlı çıkacak.
Kurunca kanka şey olmuyor ya. Farkında bile olmuyorsun yani öyle söyleyeyim.
Sen şimdilik sadece normal asker bas yani. Topu düşünme, onlar gelecek yani.
Şimdi kardeşim salar mısın beni be? Güzel kardeşim benim, canım kardeşim benim, sapık kardeşim benim.
Explorer ananı sikeyim, bayrak dikmeyi unuttum.
Bayrağı dik aynen.
Herhalde dikiyorum ama aynen diktim.
Sadece alt basan bir gerizekalı sivilimiz var. Bu herif 7 yıldızdı bir de.
Seni de Gatling'e çevirelim kanka. Vurun ibneye amına kodumunu. Oğlum Hindistan bitti lan mal amına koyayım.
Çok iyi.
Hindistan mı bitti? Hindistan bizde oğlum.
Ha kaç.
Hani Hindistan <laughs> çok iyi falan.
Ha, pardon Çin.
Ha, şimdi mi? Tamam.
Çok iyi.
Hayır. Yine geldi mal. Sıkıntı yok. Herifin
Korktum bir anda. Hindistan bitti deyince dedim sıçtık herhalde dayı.
Okey, Gatling'ler geldi abi. Selamun aleyküm.
Güzel. Para kanka. Kartlardan da Gatling'in kartı var, onu al.
Gatling arka hangisi? Ben şimdi upgrade'leri alıyorum. Yani upgrade dedim, kart şeyleri, kart upgrade'leri.
Great Bombard kalmadı mı ya?
Siz.
Şey bas spamladı ne yapayım amına. Oğlum kaç tane şey topu var lan?
V1 mi?
2v1 mi?
Bakayım.
Yani iki tane Rusya'nın az geri gitti diye 2v1 diye ağlıyorsa kardeşim yani daha.
Gatlingler geri gelin lan. Ay ananızı sikeyim sizin. Gatlingleri koruyun abi. I just wanna know. I just wanna know. Oğlum bu benim tüfekliler harbiden iyi lan. Hepsi deli amına koyayım.
Güzel.
Oğlum Rusya kaç tane mortar yapmış anasını satayım. Yavaş birader.
Bu Gatling'lere hussar lazım ya. Don Reis nerede?
Ağaçlardan yer yok baraks kurmaya ya.
Oğlum neredesin lan? Ha, okey.
At basabilirsin toplara karşı Ceyhun.
Basacağım basacağım.
Fort bir tane daha kurabilirsin. 4 olmuş. Bir tane daha kurabilirsin.
Şey var, kartı almam lazım herhalde.
Ha kart tamam.
Abi şimdi yer hiç yok ya.
Hmm.
Hiç yer yok kanka. Hiçbir şey kuramıyorum anasını satayım.
Hemen sivilini açıyorum burada. En azından base'lerindeyim zaten.
Rusya kardeşim ölüyor kanka biraz. Biliyorsun Melvüs kardeşim. Yer yok kanka.
Hı.
Benim buraya baksana kanka. Nereye kurayım Allah aşkına ya.
Oğlum, bizim çocuğu yıkmışlar lan. Fransa'yı.
Ne?
Fransa'yı mı?
Şeyi yani Hindistan'ı.
Değil sanki.
Ceyhun yukarı yardıma gitsene atın varsa.
Hemen geliyorum.
Benim sıkıntı hiç yer yok ha. Yok kanka bir daha vallahi şu ağaçları kesmeden yapmayalım abi savaşı. Yani ne olursa olsun gerek yok kanka ya. Yani yok ha vallahi bak kurulamadığım için kaç saattir kanka şey yapamıyorum anasını satayım ya.
Hmm.
Orta aldım. Oğlum benim binalara giriyorlar ama bakayım.
Kanka kuramıyorum ki anasını satayım bina çünkü.
Kardeşim Hussar basan Fransa'ya da ezilme be.
Ruslar mı? Evet, tamam.
Fransa Halberdier alalım. Bu ne oğlum? Hiçbir şey yok bizim şeyde lan.
Hindistan almayalım bence bir daha.
Mal amına koyayım.
Kim Hindistan alsa geberiyor amına koyayım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka Sweden bitti burada yani. Ben base'lerine gidiyorum o zaman.
Okey. Git kanka git. Olabildiğince çabuk git.
Git kanka git git git.
Yoksa biz burada patates olacağız yani bir an.
Okey, ben yardırıyorum o zaman.
Ben
Gerçi ben niye işçi kesmiyorum oğlum? İşçi keseyim anasını satayım ben.
Yani. Yani.
Yani hayvan gibi 120K et olmuş. Ne yapacağım bu kadar et anasını satayım?
Ya kes oğlum, ben bütün villager'ı kestim.
Ne yapacağım bu kadar et?
Vagon var sadece.
aferin lan ustalar. Çok güzel kestiniz topları ya. Helal olsun size ya. Baba Gatling'leri kurdu. Selamun aleyküm.
Evet tamam.
Eyvallah.
Oğlum karşı Rusya oynamıyor lan galiba. Anlamadım anasını satayım.
Kanka Çin'e girdim ben burada Cüce. Sen git yukarı yardım et çünkü ben Çin'i de alırım orada.
Okey. Ben şeyini yıktım onun.
Native kimde? Fransa'da. Şu native'i bir yıkayım. Kendim de native basayım unutuyorum ama.
Gatling'ler şuraya oğlum. Ben yandan Gatling'lerle yardım sağlıyorum Erdem. Şunu koru, şunu koru, şunu koru, koru, koru.
Allah o işçi kestim.
Ağzınıza sıçayım.
Unuttum anasını satayım. Town center'ların şey yapmasını, durdurmasını.
Ha,
Basma basma işçi basma dayı basma.
ben dayandım abi Viyana kapılarına gene.
Güzel.
Burada ne oluyor lan?
Oğlum Rusya'yı Osmanlı 2-3 Abuskan'la tutuyor lan. Bir şey yok anasını satayım Rusya'da. Vallahi geliyor zaten Halberdier tek yiyor anasını satayım Abuskan'dan.
Taş atma lan yani.
Hangi şey yapıyor hala? Üretme, üretme işçi sıçacağım.
Nasıl 2v1 lan?
Oğlum bir tek sarı var.
2-3 tane halberdier var amına koyayım sadece. Getireyim mi Gatling?
Sıkıntılı herhalde kanka, bilmiyorum ki.
Erdem Gatling getiriyorum.
Ben ağzıma tükürük taşlarını.
Ne demek ne o anasını satayım.
Infantry ben
Oğlum kimse yok lan, bir tek sarı orada kafayı mı yemiş kanka bu adam? Manyak mı anasını satayım?
bahane arıyor herhalde.
Ben de geldim Mahmut.
Gir abi.
Geldim.
Base'lerine kadar gideriz yani, yolumuz var.
Aynen arkada Gatling'ler şey yapıyor, tutuyor. I just wanna know. Amerika'yı beğendim ya. Sağlam ülke. Az siktir bayağı mortar getirdi.
Nerede?
Kanka onunki küçük mortar ya. Öyle çok etki etmiyor, merak etme.
De yıktı kanka şeyimi amına kodumun oğlu. Şeyimi yıktı amına kodumun evladı.
Portunu mu? Tekrar kur kanka Explorer'dan.
Yok Fort'u değil ya. Stable yıktı.
Ha,
Ya oğlum nasıl oyun oynuyorsunuz amına koyayım? Bir herife yardım edeceğiz diye beni saldınız amına koyayım.
ben bir şey salmadım kanka, ben kendi yerime savaşıyorum anasını satayım.
<laughs> Fort'u bir daha kurabiliyorsun. Sorun yok.
Şu ananı sikeceğim ben senin bak.
Ki yıktım bak o hayır öldürdüm öldürdüm bak bütün şeylerini öldürdüm onun.
Yani fort bir daha kuruluyor ha, onu düşün. Bir kerelik değil yani.
Fort da değil amına koyayım. İtmişim geldi Rusya burada bütün Gatling'leri kesti. Anasını siktiğimin evladı.
Kanka bir daha çıkar, bir şey olmaz.
Saldırın şunu amına koyayım.
Adamların native alayım da 250 tane yapayım.
Öldür amına kodumun oğlu. Ah. Aldın mı oğlum anasını siktiğimin evladı seni? Koş şuraya yürü amına koyayım. Ben de Rusya'ya gireceğim amına kodumun oğlu. Yürü amına koyayım. Elim yaman beyim yaman orospu çocuğu. Arkada bir şunları biraz bırakayım da amına koyayım.
Sadece bir kozak spamı geliyor abi. Sadece ve sadece kozak spamı var şu anda. Neden bilmiyor kimse.
Mavinin base'e giriyor.
Gir kankam.
Kaç tane infantry gun. Sapık sivilin kardeşim ya.
Yapı ustası.
Ben geliyorum cennete, sikeceğim orayı.
Ben dayandım abi yani 2v1 atarım. Selamünaleyküm.
Eski Viyana var.
Ben vagonları kesiyorum tam ya. Gerek yok 120K.
<laughs>
Ha, getirdin mi oğlum? Aa, uy, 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 ha. Gatling ha? Sen ne?
Oğlum Great Bombard. <laughs> Bir vurmuş kanka atlara. <laughs> Üç at birden takla attı Kossak.
Hmm.
Üç Kossak takla attı dayı.
What the?
Hı hı.
İstediğin kadar kossak getir. Orospu evladı.
Hmm. Buraya biraz fulledim lazım.
Gatlinglerle sikeceğim seni.
Ne demek odun bitti. Ha ben native oynuyorum Allah kahretsin fabrikayı yakın.
Abi
Öldürün amına oğlum.
Odun olan var mı lan fazla?
Kanka 17K var bende.
kanka ben de şöyle söyleyeyim, ben de yeni
Bana 5 katsana acı.
fabrikayı yeni çevirdim kanka ben de.
Yollayayım dayı.
Native oynadığımı unuttum abi.
Sen Teo dendin değil mi dayı?
Aynen.
Burada çok ağır savaş, çok ağır karmaşa çıktı. Herkes birbirine giriyor. Herkes birbirine giriyor. Çok ağır
Yolladım
Herkes birbirine,
karmaşa.
dayı.
herkes birbirine.
Viyana'da olay çıktı. Viyana'da olay çıktı. Viyana'da olay çıktı.
Bu düşman mı lan? Aynen düşmanmış.
Abi Amerika'yı sevdim amına koyayım.
Güzel. Güzel ülke.
Kafayı yedi dayı. Sapıttı ama.
Nice nice, nice. Şey bu arada. Odun geldi abi.
Abi böyle olacak bak. Adam beni de kesiyor. Sinirleniyor muyum? Hayır amına koyayım. Ama bir şey yapabiliyorsun. Yani.
Hani orada kendini görebiliyorsun amına koyayım.
Oğlum atları sana mı getiriyor? Ha siktir.
Bir şey olmaz kanka, çıkıyorlar zaten.
<laughs> E, tamam oğlum işte ben de onu diyorum ya. Sen kafayı yiyorsun kanka bazen böyle. O yüzden
Yarısı inecek zaten kanka yani.
What?
Sıkıntı yok.
Base'i açtım abi de iki kişi defliyor.
Sıkıntı yok kanka, sen Sweden'ı güzel ettin.
kanka Rusya burada nadir basıyor, belki oradadır.
Yok. Sweden'la Çin burada.
Olabilir olabilir. O da olabilir. O da olabilir Tayfun yani.
Kaç tane infantry gun yapıyor. Ne kadar seviyor lan bu herif infantry gun.
Oğlum Great Bombard çok güzel bir şey ya.
Yani.
Gatling kanka, hastayım amına koyayım.
Yani.
Orospu çocukları Katsumoto'yu öldürdüler ama güzel öldürmüşler yani, hoşuma gitti.
<laughs> What?
Yapacak bir şey yok tabii.
Onu Imperial yapmışım lan benim kanalı.
Heavy Cannon Imperial yapmamışsın diyor.
Hmm. Daha yeni başladım gerçi basmaya.
Güzel güzel, sıkıntı yok o zaman.
Uy, Gatling Gang. No longer need to reload, so fire continues to. <laughs>
Sen onu almamış mıydın? Ha siktir böyle söylüyorum.
Şimdi aldım ay.
Anladım.
Fuck.
Ama tabii söylemedik ha.
Ben söyledim de tam tam açıklamadım herhalde. Hangi
Kanka ben
Ben duymadım büyük ihtimalle.
kart oldu?
kanka hiç böyle doldurmuyor kanka. Direkt hayvan gibi kanka şey yapıyor böyle hayvan gibi. Canım kardeşim benim, Cossack spamlamayı seven kardeşim benim. Sadece Cossack bazen geri zekalı kardeşim benim.
Ne oluyor
Tryhard kardeşim.
Mal amına, beyni yok amına koyayım.
lan?
Salak amına koyayım.
Biliyor.
Saksocu amına koyayım.
Ne oluyor?
What the... Biraz infantry gamma var burada.
Yok mu? Bir dakika.
Bir şey merak ettim. Alışkan tek
I just wanna know. I just wanna know.
bana biraz fazla mı giriyorlar? Hindistan ne yapıyor dayı?
Yapacak bir şey yok.
Sex.
Büyük ihtimal.
Yani niye ben de gendarmeler, milyon tane grenadierler, şeyler böyle hani.
Dikin lan şu Amerikan bayrağını amına koyarım. Oğlum Gatlingler deli gibi amına koyayım.
Hmm.
<laughs>
Manyak lan hepsi. Kafayı yemişler lan. Oğlum sapık bununla ben adamı Gatling yapıyorum bak seni. Oğlum hepsi deli lan.
Yes kanka yes.
Cenk, Cenk kafayı yiyor. Kasım.
Hepsi sapık. Şuna bak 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 bak. Amına koyayım. Sen samuray mı götürdün lan? Katsumoto lan. Ha? Ha?
Kasım delirdi dayı.
Biraz daha getirelim Erdem. Biraz daha getirelim. Biraz daha getirelim.
Biraz daha getir dayı, getir dayı, getir dayı.
Geldi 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 geldi.
Kalsın.
Selamun aleyküm.
Ananı satayım.
Ben Çin'e çok fena dayandım abi burada. Bırakmıyorum o.
Oğlum sapık lan bunlar.
Oh shit. Landscape geliyor.
I just wanna know. I just wanna know.
Adam Kosak'la şeyi kesmeye çalışıyor da Great Bombard'ın 855 canlı oldu ki.
Oğlum benim bir yerde atlılarım vardı. Onlar nerede amına koyayım? Onlar gelemedi. Ha gelmişler lan, yukarıdan gelmişler. Deli amına koyayım. Gelin çocuklar. Vatan için.
Oh shit.
Oğlum nasıl halverdir spamladı lan.
Landscape oh shit. Landscape.
Sapık anasını.
Shit.
Sen Karolin'i mi bastın lan? Yazık lan. Yazık lan.
Lan Dobulu da doğramazsın be. Lan ben church kartlarını alıp almışım. Dobulu da doğramazsın be hocam. O kadar mı hayvansın?
Oğlum ben daha
Oğlum yazık lan.
çok ciddi spamladım.
Karolin'ler öldü lan. Şu işçiyi de öldürsenize lan.
Amına kodumun landscape'i. What?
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 Ya,
Kim yaptı abi?
Bizim Hindistan.
Hindistan kanalı.
E sikeceğim, adam herif bastı amına kodumun çocuğu.
Yani.
Hayatını sikeyim seni. Toplar da benim çocuklara vuruyorlar amına koyayım.
Yani.
Anasını siktiğimin evladı sen.
Herif kule kurmuş lan yanıma. Evet, ağzına tüküreyim landscape gibi. Hocam gel ağzıma kur istersen landscape binasını. Nasıl bir vatan haini lan.
I just wanna know. I just wanna know. Beyler savaş bitmiştir.
Ne oluyor lan?
Karaya bizim bayrağı astım. Bizim bayrağı astım karaya Tuncay.
Astın mı dayı?
<laughs>
Ben diyorum Yeniçeriler nereden asıldı? Milyon tane Yeniçeri olması lazım.
Amerika abi.
Oğlum
Amerika. Amerika.
sek erkek
Odunu fazla olan
United States.
kanka atayım.
Kanka 13K var bende.
Ben de atarım kanka.
Atayım mı?
bir 3K alırım.
Nerede?
Bir 3K 4K kullanmıyorsan.
Yolladım daha iyi.
Attım ben de. Ben de attım. Ben de attım. Ben de attım.
Nice hocam, çok nice.
Oğlum Rusya'ya karşı oynamak çok sarıyor lan. Osmanlı. Great Bombard'la vuruyor mu yok oluyor amına spamladı her şey.
Sarar yani.
Sweden ne yapıyor lan?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Söyle söyle söyle.
Amerika cheat code ha.
Cheat code mu?
Cheat code. Amına koyayım şuraya bak.
Hı hı.
Kafayı yedin lan.
Kanka boşuna ben Amerika almıyorum.
<laughs>
Millet Amerika alınca başka çaresi yok çünkü.
Çin'de mutlu ol lan.
Hı.
<laughs> Başka hiçbir ülkede bu kadar kafayı yediğini hatırlamıyorum.
Delirdi lan. Aynen.
Oğlum ya bak askerlerim ölüyor kanka ama şeyde değilim yani. Bak arkada
Sinir.
Gene çıkıyor kanka bedava.
çünkü bunlar geldi amına koyayım. Baksana şuna.
Hı hı, direkt.
Aşıklarım benim Gatling dövmesi yaptıracağım amına.
Bak.
Ha, kafayı yedi dayı. Ay sıçacağım seni Kostan.
Oğlum benim bu işçiler nerede kaldı amına koydum çocukları hadi. Anasını siktiğimin evlatları.
Oğlum Hindistan nereye gitmiş lan? Hindistan Beyz'e gitmiş lan.
Ben de base'deyim hocam. Sweden bıraksa rahat gireceğim de. Bir yandan ben skeç temizliği yapmak zorundayım.
Rusya ananı sikeceğim bak Gatling'im kalmadı. Geliyorlar bak Rusya.
What?
Oğlum çocuğu, çocuğu, çocuğu. Ha? Sen de mi var sanıyorsun lan sadece abla bu evladı?
Evladım.
Anasına koydumun bebesi seni. Ha? Yine geldi Gatling. <laughs>
<laughs>
Sen oraya fort mu kuracaksın lan? Oğlum yazık lan.
Yazık kafana.
Sen oraya fort mu kuracaksın ha?
Ah,
Fort mu kuracaksın oraya? Yıkacağım ki.
table'ı kalmadı. Table'ı kalmadı daha.
Ha?
Kozak da basamayacak. Oğlum kurdu lan.
Ha, aldın mı? Aldın mı? Oğlum no popülasyonu biraz işimi kessem ki ya.
Kes ha, benim puan 500K.
500K puanı var onun. <laughs> What the fuck 500K puan.
Sapık amına.
Oğlum Cenk yine mi açtın lan?
Zamanı geldi.
Büyük ihtimalle.
500K puan ne lan?
Ay. Gelin abi Gatlinglerim birikti yine. <laughs> La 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 la.
Harbi kafayı.
Ceyhun kafayı yedi amına.
La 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 la.
Şirinlere döndü abi.
Yani.
High in the halls of the kings who are dead.
Ay senin landscape'ine sokayım.
Mahmut will dance with his ghosts.
Gelip sadece binaya tıklıyor ya.
Bir saniye.
Ben birazcık ilerleme zamanımız geldi ya bence. Tayfun.
Geldi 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 geldi. Ben Mahmut'a yardımı götürüyorum kanka. Landscape'e ilaç getiriyorum.
Hmm.
Götür daha iyi.
Vatan haini landscape. Normalde base'e girdim.
Ben de geliyorum.
Hani şuradayım.
Mahmut geliyoruz. Selamun aleyküm bu arada.
Hani şurayı açtım da bırakmıyor ki landscape.
Erdem'le geliyoruz kanka.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Ne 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 ne. Ne ne ne.
Geliyor. Aa.
Geliyor abi ilaç, merak etme. Ne ne ne
Hmm.
Ne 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 ne.
Benim kulağımda o çalıyor büyük ihtimal.
Kanka diğer kulağında da Frank Josh çalması lazım Amerika
ne ne ne.
Büyük ihtimalle.
olduğumuz için.
Ya o binaları direkt yıkayım kanka, ne uğraştırıyor seni amına.
Yani sarar.
Ayıpsın yani o bastığı şeyleri direkt yıkalım dayı yani. Bir saniye, bu ne?
Evet.
Bu ne? Nesin oğlum sen? Kimsin dayı?
O ne lan?
Ali dayı.
Ha.
Oraya biraz şey getirmiş de sen onu vurayım bir. Amına.
Allah razı olsun. Highlander. Çin çıktı abi. Ha.
Yat amına.
Çin çıktı mı?
Ben Sweden'a gidiyorum. Nerede hayvan değildi? Pembe. Okey şimdi şurası.
Çıktı kanka.
Tamam.
Base'in şeye vurmaya başladı. Onun <laughs> baraklarını yıkmaya başladım. Kanka çıktı direkt.
Tamam çıktı.
Gerçi çıkınca.
Hepsi çıktı.
Hı hı.
Hepsi çıkıyor.
He, oynadın mı lan Rusya? Oğlum kaçoprinik yapmış Rusya sapık amına.
Keseceksiniz abi.
Bak karşısına almış Çin'i amına.
What? Sweden'dı la.
Lan yok bu mevzu ben bir şey kesiyor. Cüyüne bak var.
Ne yapayım? 10 base varmış. Cihun ilk defa ki basından fazla kesti.
Easy lan. Oğlum Cüyün kafayı yedi nasıl satayım.
Hmm.
Bizim Hindistan'a bak, Allah belanı vermesin be birader. Allah seni kahretmesin ya.
Iy, ne yapmış lan o?
Ya. Kanka Hindistan yemin ediyorum en güçsüz ülke falan olabilir ya harbiden yani. En güçsüz ülke olabilir yani. Ne yapıyoruz? CS mi yoksa Age of Devam mı?
Fark etmez dayı.
Fark etmez.
Yani diğer Age of'a Blizz'i bekleyebiliriz.
Sorayım mı?
Birisi her gün geliyor mu ki? Ha?
Sorayım mı?
Yok ha, gelecekse gelsin.
Kus.